Merhabalar efendim, Süper Haber'e haberin olsun'a hoş geldiniz. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki durumu, genel gidişatı ve özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi merkezli yürüyen ve diğer belediyelerde yürüyen soruşturmaların siyasete yansımalarını konuşacağız. E, Sayın Hilmi Daşdemir, Optimar Araştırma Şirketi Başkanı bizlerle beraber. Hilmi Bey merhabalar.
Merhabalar efendim. Ee,
Şimdi e, Eylül denildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve diğer belediyelerle ilgili iddianamelerin hazırlanması ve aslında e, dosyaların somutlaşması biraz Ekim'e sarkıyor gibi ama muhtemelen, muhtemeldir ki Kasım'ı Aralık'ı görmeyeceğiz ve iddia edilen her şey orada somutlaşmış olacak. E, Aziz İhsan Aktaş da açıklamalar yapmaya başladı. E, bazı e, veriler ve bilgiler ortaya koyuyor. Yani dosyanın gizliliğine çok temas etmeyecek açıklamalar yapmaya başladı. Yani o da şunu söylüyor, C H P'deki siyasi rekabetin, özellikle bazı belediye başkanları arasındaki siyasi rekabetin de bu dosyaların fitilini ateşlediğini ifade ediyor, ortaya koyuyor. Genel olarak bu e, konuyla başlayalım. E, iddianameler, e, ortaya çıkan şu ana kadarki veriler, e, yapılan açıklamalar Cumhuriyet Halk Partisi'ne Ekrem İmamoğlu cephesinde sizce nasıl bir tablo yarattı? Vatandaşın bu konulara itibar düzeyi, desteği ya da ilgisi ne durumda?
Vatandaş e, mesela Gürsel Tekin'in e, orada e, atanmasını olumlu karşılıyor. Efendim genel olarak buralarda yolsuzluk olduğuna inanıyor. Ancak diğer taraftan da bu işin arkasında siyasi bir operasyon olduğuna da inanıyor. Elimizdeki e, veriler e, üzerinden baktığımız zaman böyle e, sonuçlar var. Ama e, genel olarak bakıldığı zaman işte e, hukuk karar verirken vatandaşın ne dediğine bakmaz. Kanunlara bakar efendim. Yargı kararını e, kamuoyu e, şu şekilde düşünüyor, bu şekilde e, düşünüyor şeklinde e, yapacak olursa o zaman e, daha farklı bir süreç e, oluşabilir. Ama genel itibariyle baktığımızda e, burada e, yolsuzluk konusunda e, vatandaşın net olduğunu, burada bir yolsuzluk olduğunu vatandaş e, söylüyor. E, diğer taraftan da işte e, bu süreçler içerisinde bakıldığı zaman da da e, yine e, görevden alınarak İstanbul İl Yönetimi'nin e, Gürsel Tekin C H P İl Başkanlığı'na sade heyeti olarak atanmasını olumlu karşılıyorlar. Mesela çok olumlu karşılayanların oranı yüzde on altı, on altı nokta bir, olumlu bulanlar yüzde yirmi dört nokta beş, ne olumlu ne olumsuz bulanlar da yüzde on dokuz nokta beş. Çok olumsuz bulanlar yüzde on altı, yine e, olumsuz bulanlar da yüzde yirmi üç. Yani başa baş bir şey var ama genel itibariyle e, burada da e, yine e, bir destek olduğunu da görüyoruz.
Peki bu araştırma, şu son verdiğiniz veriler Cumhuriyet Halk Partisi tabanı içerisinde yapılmış bir araştırma mı yoksa genel?
E, E, tüm genel olarak ama Cumhuriyet Halk Partisi tabanında da Gürsel Tekin'in e, işte e, orada e, atanmasını, çağrı heyeti olarak, başkanı olarak atanmasını e, olumlu bulanlar yüzde otuz, çok olumlu bulanlar da yüzde yirmi üç. E, buna mukabil e, C H P içerisinde söylüyorum, olumsuz bulanlar, çok olumsuz bulanlar yüzde on iki iken olumsuz bulanlar yüzde on sekiz. Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde yüzde otuz e, olumsuz bulan varken e, yüzde elli, e, elli iki e, oranında da e, hatta elli üç oranında da olumlu bulan var.
Evet. Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi Gür- Evet, e, Cumhuriyet Halk Partisi tabanı Gürsel Tekin'in orada e, Çağrı Heyeti Başkanı olarak olmasını olumlu buluyor.
yüzde ellinin üstünde olumlu buluyor. Şimdi buradan yola çıkarak şunu sorayım. E, o zaman Cumhuriyet Halk Partisi tabanında delegasyonu başka bir kenara koyabiliriz. E, hemen hemen yarısı e, süreci bu titizlikle izliyor diyebiliriz bu sonuçlara göre. Ba- başka veriler de bunu ortaya koyuyor. Sizin dışınızda başka e, C H P içinde analiz yapan isimler de benzer şeyleri ortaya koyuyor. Peki bu e, yirmi bir Eylül'de yapılması e, ihtimal ki yüksek ihtimalle yapılacak kurultaya, olağanüstü kurultaya sizce nasıl yansır? Orada Özgür Özel tek başına aday olacak ve hemen hemen e, süreci perçinleyecek gibi görünüyor. E, oradaki tabandaki irade delege üzerinden partinin gidişatına yansır mı? E, bunu şu açıdan da bağlamak istiyorum. Mutlak butlan kararının, tedbir kararının çıkmaması, mahkemenin erteleme kararı vermesi. Yani bu e, kavga ve kriz hali e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gidişatına son tabloda nasıl yansıyacak?
Yani e, bu e, genel hale baktığımız zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, yönetenler, geçenlerde bir e, yine e, muhalif e, YouTube üzerinden kanal e, yayın yapan bir kanaldaki bir e, kadın e, yorumcunun bir e, şeyi vardı, e, değerlendirmesi vardı. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı e, eleştiriyorum, başka hükümeti eleştiriyorum. Orada maksimum olumsuz e, beş on yorum geliyor. Ancak e, bu taraftan bir eleştiri yaptığın zaman yüzlerce troll ordusu özel hayatımız dahil her şeyi e, didikliyorlar, efendim bize hakaretler ediyorlar ve benzeri gibi bir takım şeyler söylemişlerdi.
Evet.
E, bu çerçeveden bakıldığı zaman e, özellikle sosyal medyada e, trollük yapanlar, bu e, bir linç kampanyasına dönüştürenlerin e, geçmişte e, iki bin on sekiz seçim e, süreci ön, öncesinde Muharrem İnce'yi yere göğe sığdıramazken e, sonraki süreçte Muharrem İnce partiden al, ayrıldıktan sonra Muharrem İnce'ye e, oldukça fazla hakaret ettiklerini, e, diğer taraftan Cumhurbaşkanı adayı olduğu dönemde de e, başka bir parti üzerinden e, Memleket Partisi'nden Cumhurbaşkanı adaylığını ilan ettiği e, süreçte de e, onun özel hayatıyla ilgili bir montaj e, üzerinden e, bazı C H P'li troller e, bir e, takım e, hakaretlerde, efendim dezenformasyonlarda e, falan bulundular. E, aynısı e, Sayın Kılıçdaroğlu'na da oldu. oldu. Kılıçdaroğlu e, genel başkanken onun adına birileri e, bir takım e, işte e, Kılıçdaroğlu'nu eleştirenleri e, eleştirirken e, sonra e, Kılıçdaroğlu genel başkanlıktan e, ayrıldıktan ya da genel başkanlığı kaybettikten ya da bir, birileri ona kaybettirdikten sonraki süreçte de e, Kılıçdaroğlu'na bir sürü hakaret edenler oldu. E, sonra Gürsel Tekin'e benzer şekilde süreçler işledi. Dolayısıyla e, bunları biraz daha farklı değerlendirmek gerekiyor. Ama ben e, şöyle e, bir e, tespitim var. E, yaklaşık otuz yılı aşkın bir süredir e, araştırma işiyle uğraşıyorum. E, birçok seçimi Türkiye'de en iyi bilen e, araştırmacıyım. iki bin on dörtten iki bin yirmi üçe kadar tüm Cumhurbaşkanlığı seçimleri, genel seçimleri e, Türkiye'de en isabetli ya da en isabetli e, bir iki araştırma şirketinden e, birisi olarak e, kamuoyuyla paylaştık. Böyle bir e, toplumsal okumamız e, da var, yani verilere dayalı olarak. E, ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde mutlak butlan kararı gelir mi gelmez mi? Bu hukukçuların değerlendirmesi, ama ben bu çerçevede bakıldığı zaman e, önemsediğim hukukçular, AK Parti'den, efendim e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden, C H P'lilerin, e, C H P'nin bazıları, C H P şu an ikiye ayrılmış durumda malumunuz. O, ora, oradan bazı hukukçulardan konuşuyorum. Burada mutlak butlan kararı gelmesi gerekir diyor. Ama bir el, bir el, gizli bir el e, burada mutlak butlan kararının çıkmasını engelleme çabası ve gayreti içerisinde. Bu gizli el kimdir, nedir? E, bunları bilebilmemiz e, mümkün mü? Mümkün belki, ancak şu an e, bunu söyleyebilmemiz mümkün değil.
Evet. İfade etmek erken.
Söyleyebilmemiz mümkün değil. Yani orada onlarla birlikte bir yeni bir Türkiye dizaynı içerisinde olanlar olabilir mi? E, olabilir. Daha önceden de bunu e, denemişlerdi. E, Namık'tan ve benzeri gibi isimlerle. Ama e, diğer taraftan da e, yine Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok aktif e, milletvekili olup diğer taraftan e, hukukçu kimliğiyle de e, öne çıkan bazı e, milletvekillerinin e, yargıda bir takım işte farklı ilişkiler geliştirdiklerini e, iddia edenler var. Yani bunlara da belki bakılması gerekiyor. Ancak son kararda evet bir erteleme olabilir miydi? Olabilirdi. Bu erteleme e, yirmi dört Ekim değil de biraz daha e, kısa bir tarih içerisinde olabilirdi bu ertelemede. E, yani e, Ekim başı olabilirdi. Ekim'in onuna kadar olan bir tarih içerisinde olabilirdi. E, sonra borsa biliyorsunuz farklı bir beklenti içerisindeyken e, bazı hisseler tavan yaptı.
Evet.
Çok ciddi yükseliş oldu. E, şöyle bir iddia da var. E, ben bunu e, araştırmadım ama araştırmaya da değer. E, bazı işte Amerika merkezli e, bankaların e, borsada e, Cuma günü alım yaptıklarını, dolayısıyla pazartesi günü de borsa e, yükseldikten sonra da e, bazı malları tekrar elden çıkardıklarına dair bir takım iddialar da var. Buna da bakmak gerekir. doksanlı yıllarda e, böyle koalisyon dönemlerinde e, koalisyon bozuldu, bozulacak falan derken borsada inişli çıkışlı oluyordu. Birileri de diyordu ki borsadan e, manipülasyon yapılıyor. İşte e, partiler e, borsadan kazanıyorlar e, ve benzeri gibi bir takım spekülasyonlara sebep oluyordu on beşindeki e, verilen bu karar gibi. Tabii bunlar e, iddia, bunların araştırılması gerekiyor ama temel olarak bakıldığı zaman e, yargının delillere bakması gerekiyor.
Evet.
Y S K seçim süreçlerini denetleyen e, yüksek mahkeme, tek mahkeme, bunu biliyoruz ama diğer taraftan oraya giderken e, gelişen süreçlere kim bakacak? Yani orada e, ciddi bir e, seçim sürecine müdahale varsa, orada e, suç unsuru taşıyan bir takım müdahaleler varsa o zaman ona da bakılması e, gerekiyor. Ona göre de e, kararlar alınması e, gerekiyor.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki kavga yatıştırıldı mı? Ya da kurultay o kavgayı çözer mi? Veya tersinden mutlak butlan o kavgayı çözer mi? Yani şöyle baktığınızda uzaktan bir fotoğraf çektiğinizde bu kavga Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, nereye götürüyor? E, orada bir tek disiplin, siyasal ya da pratik bir tek bir disiplin çıkma ihtimali, potansiyeli var mı?
Yani şimdi buradan bakıldığı zaman e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bazıları işte bölüneceğini, e, daha sonra bu ayrışmadan eğer mutlak butlan kararı gelirse bir bölünme ihtimalinin olacağını iddia edenler var. Olabilir mi? Olabilir ama e, o takdirde de C H P'nin başında kim olursa olsun, isterlerse beni alıp koysunlar, e, C H P'ye çok yakın birisi değilim. E, C H P'nin oyu yüzde on beşten aşağı düşmez. Yani C H P'nin oyu da yüzde on beş ile yirmi iki arasıydı e, Kılıçdaroğlu gelmeden e, önceki sürece kadar baktığımız zaman e, en yüksek yüzde yirmi üç olabiliyordu. Kılıçdaroğlu ile birlikte bu yüzde yirmi altılara çıktı. E, tepki oylarıyla şu an yüzde yirmi dokuzlarda, otuzlarda, bazen otuz yedilerde de gördüğümüz oldu ama o yerel seçimlerin oluşturduğu bir sinerjiydi. Şu an öyle bir e, durum yok. Mesela son araştırmamızın sonucunu söyleyeyim. AK Parti yüzde otuz beş, e, Cumhuriyet Halk Partisi de yüzde yirmi dokuz. E, bir önceki araştırmamızda Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir buçuk, e, AK Parti'de e, yüzde otuz üç buçuk yanılmıyorsam. Dolayısıyla e, böyle bir e, şey de var, süreç de var. E, bu süreç içerisinde
Yani kavga, parti içindeki kavga Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını mı düşürdü?
Evet, bir miktar düşürmüş gözüküyor ama en çok etki eden husus onunla birlikte Özlem Çerçioğlu gibi e, işte Ege'de e, belli bir karşılığı olan e, bir ismin, bir büyükşehir belediye başkanı ki üç, üç kez üst üste e, orayı kazanmış e, bir isimdir. O ismin e, özellikle onun AK Parti'ye geçmiş olması, başka geçenler de oldu ama onun geçmiş olması e, ciddi anlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir e, olumsuz etki e, oluşturdu. E, AK Parti'ye de müsbet bir e, katkı sağladı.